Instagram çekilişleri hesabına zarar mı veriyor? Merhaba, A C Akademi nokta com kurucusu ben Merve. Bu videoda çekilişler hakkında düşüncelerimi sizinle paylaşıyor olacağım. Hem sizden gelen birkaç uyarıyla birlikte ve geçenlerde böyle bir mesaj aldıktan sonra artık bu videoyu yapmam şart oldu. Hedefleriniz arasında büyümek ve daha fazla takipçiye ulaşmak olabilir ve bunu çok iyi anlıyorum. Ama çekilişler stratejik ve planlı olmadığı zaman aslında hesabınıza zarar bile verebilir. Nasıl mı? Eğer rastgele çekiliş sayfaları ile tencere, çeyiz, para, altın, araba, iPhone bu tip ödüllerle çekilişe giriyorsanız bu demektir ki markanızla ve yaptığınız işle alakası olmayan insanları hesabınıza davet ediyorsunuz demektir. Diyelim ki ev yapımı organik sabunlar üretiyorum ya da koçluk hizmeti satıyorum. Gel sayfamı beğen, beni takip et, sana para vereceğim, sana altın, sana iPhone vereceğim dediğimizde burada bizi takip edenlerin motivasyonu ve niyeti benim yaptığım sabunlarla ya da verdiğim koçluk hizmetiyle çok da alakası olduğunu düşünmüyorum. Size de sorarım. Acaba gerçekten sizin hizmetinizle ilgilendiği için mi bu insanlar sizi takip ediyor yoksa para ödülü sunduğunuz için mi? Ayrıca YouTube'da bir arama yaptım. Buraya da bırakıyorum. Çekilişlerle alakalı. Instagram'da nasıl çekiliş kazanılır, çekiliş kazanma taktiklerini ve bu videoların isimlerini görmek beni şok etti. Hatta doğru okudum değil mi diye tekrardan baktım. Ama çekilişleri nasıl stratejik bir şekilde yaparızdan ziyade nasıl çekiliş kazanılır videolarıyla dolu. Eğer bu konu üzerine YouTube'da bir sürü video var ise rastgele yapılan çekilişlerin kitlesi de yani takipçi kalitesi de kendini belli etmiş oluyor. O yüzden takipçi kazanmadan önce, önce takipçinin kaliteli olup olmadığı ve hedef kitlemiz olup olmadığından emin değilsek, bunu göremiyorsak belki de o çekilişi yapmamamız daha sağlıklı olacaktır. Özellikle D M'de bir sürü butik sayfasının bana mesaj atıp yardım almak istediğini söylerken takipçi sayılarına baktığım zaman yüz bini geçmesi ve biliyorum ki bunu çekilişlerden kazanıyorlar. Bunu görmek gerçekten insanı üzüyor. Eğer çekiliş yapacaksanız da bunu kendi kitlenizle birlikte ve stratejik bir şekilde ya da diğer markalarla birleşerek yapabilirsiniz. Ve çekilişte para, çeyiz ya da rastgele ürünler yerine kendi ürününüzü verebilirsiniz. Eğer sosyal medyadaki emekleriniz boşa gitsin istemiyorsanız ve uzun vadede hedefleriniz varsa ve bu platformlarda uzun vadede yer almak istiyorsanız bu tip çekilişlerden uzak durmanızı öneririm. Hep söylüyorum, takipçi sayımız kesinlikle bankamıza yansımıyor. Eğer öyle olsaydı herkes zaten zengindi. Merak ediyorum, sen ne düşünüyorsun bu rastgele çekilişler, yani altın, çeyiz, tencere, iPhone gibi çekilişlerden? Görüşlerini aşağıya bırakabilirsin. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsan kanalıma abone olup bunu destekleyebilirsin.